Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'nde yeni dönem eğitimleri başladı. Biz de sizler için devam eden eğitimlere katıldık ve öğrencilerle röportajlar yaptık. Siz de eğer meslek sahibi olmak, güzellik uzmanı, kuaför ya da berber olmak istiyorsanız merkeze ulaşabilir ve kaydınızı yaptırabilirsiniz. Efendim, Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'nde kurslar başladı ve devam ediyor. Hatta bu hafta herhalde 4. haftalarında da. Bugün de manikür uygulamalı bir derse konuk olduk. Ben de hemen istifade etmek istedim. Tırnakları temizlemek için Buse arkadaşımız bana yardımcı oluyor. Birazdan Buse'ye de mikrofonu uzatacağım. Şimdi yanımızda da Esma, öğrenci Esma bizlerle birlikte. Evet. Ne kadar oldu kursa başlayalı?
4 hafta oldu kursumuz başlayalı.
Evet.
Facial yaptık. Şimdi de manikürdeyiz ve manikürde neredeyse bitmek üzere.
Tamam.
Evet.
Şimdi uygulamalı bir ders herhalde. Burada şimdi size manikür yapılıyor ama biraz önce de siz arkadaşa herhalde yapıyordunuz bunu.
Evet, az önce de ben yapıyordum. Birbirimize ilk önce yaparak öğreniyoruz. Ondan sonra client almaya çalışıyoruz ki daha çok profesyonel bir şekilde davranalım.
Evet. Daha önce bu işi hiç yaptınız mı yoksa bu kursta mı başladınız?
Yok, hayır, bu kursta başladım. Yani sadece 4 hafta oldu.
Öyle mi?
Hı hı.
4 hafta içinde neler öğrendim dediniz?
4 hafta içerisinde biz facial tamamen bitirdik neredeyse.
Evet.
Şimdi manikürdeyiz ve bu da bitmek üzere.
Sonrasında?
Sonrasında pediküre geçeceğiz manikürden sonra. Waxing yapacağız ağda. Eyelash tinting, eyebrow tinting yapacağız. Make-up yapacağız ve daha bir sürü şeylerimiz olacak.
Ne kadar sürecek yani toplamda?
Şubat ayında bitireceğiz. Yani birkaç ay falan diyeyim size.
Birkaç ay sonra diyorsunuz hazır hissedeceğim kendimi. Sonra ne yapmayı planlıyorsunuz peki kurstan sonra? Yani mezun olunca?
İnşallah bir yerde çalışacağım. Yani kendimi daha çok geliştirmek istiyorum bu konuda. Ve estetik bölümünü de yapmak istiyorum ki burada onu da veriyorlar.
Harika, süper. Şimdi Buse, sen de 4 haftadır herhalde burada eğitim alıyorsun değil mi? Daha önce bu işi yaptın mı?
Hayır, yapmadım.
Yapmadın mı?
Mm-mm.
Peki buradan mezun olduktan sonra ne yapmayı planlıyorsun?
Kendi iş yerimi açmak istiyorum. Evet.
O kadar hızlı yani.
Evet. Tabii çalışacağım ilk önce. Ondan sonra kendi iş yerimi açmak istiyorum.
Evet.
Öyle.
Peki bu 4 haftayı nasıl değerlendirirsin? Gördüklerin, öğrendiklerin seni tatmin etti mi? Yani bu işi sevdirdim diyeyim.
Evet, çok seviyorum. Severek yapıyorum.
Yeni dönem öğrencileri gördük. Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'nde güzellik eğitimlerinin başladığını da duyurmuş oluyoruz bu vesileyle. Şimdi Saniye Hanım, biz tabii ki her dönem yeni başlayan öğrencilerle röportajları yapıyoruz. O öğrencilerdeki heyecanı da hissedebiliyoruz. Çünkü önümüzdeki dönemde hepsi birer güzellik uzmanı olarak buradan ayrılacak. Şimdi tabii ki bu gösterdiğimiz kurslar yeterli olmuyor tabii ki. Şimdi isterseniz hemen yeni düzenleme ile birlikte şöyle bir özet geçelim. Estel World Eğitim Merkezi'ne gelen öğrenciler hangi kurslardan yararlanabiliyor ve hangi şekilde ilerliyor bu eğitimler?
İlk basamak olarak bu şu anda verdiklerimiz kurslar Level 2, 3, 4 NVQ olarak veriyoruz. Her zaman dediğimiz gibi verdiğimiz diplomalarda iş açma hakları var. Belediyeler diplomaları bilir, sigortalarda bir sıkıntı çıkmaz. Herhangi bir sorun yaşamadan böyle bir salon açabilirler kendilerine. Ondan sonraki aşamalarda sürekli söylediğim gibi günlük kurslarımız var. Yani biz de yapıyoruz bu günlük kursları. Artık bunlar geçerliliğini yitirmek üzereler. Yani muhtemelen government zaten bunlara bir el attı hükümet tarafından. Bir sene, 2 sene bilemeyeceğim ne kadar süreceğini. Ondan sonra artık kesinlikle o bir günlük kurslarla iğneli işlemler ya da cilt soyma işlemleri yapamayacaklar. Dolayısıyla biz de şimdi level 5 ve level 7 veriyoruz. 6 aylık kurslar. Level 5'i aldıktan sonra level 7'ye hak kazanacaklar. Bizim şimdi en güzel yönümüzden bir tanesi bu. Kualpa'nın hakkını kazandık. Yeni dönem öğrencilerimiz zaten başladı. Yaklaşık 5-6 aylık bir eğitimden sonra diplomalarını alacaklar. Ondan sonra 7'ye kaydolacaklar. 7'den de işte iğneli işlemleri yapabilecekler. Ve bu verdiğimiz diplomalarda Kualpa'nın diploması dünyada geçerli. Dünyada geçerli olduğu için aynı üniversite denkliği gibi çok güzel bir diploma elde etmiş olacaklar. O zaman gönül rahatlığıyla botoks, dolgu gibi işlemlerini çok rahat bir şekilde yapabilecekler. O zaman belediyeler de sigortalarda hiçbir şekilde sıkıntı çıkartmadan bu işlemler kliniklerinde kendileri yapmış olacak.
Evet. Şimdi bu biraz önce röportajını izlediğimiz öğrenciler level 2, 3 ve 4'ü alacaklar. Sonrasında da yine 5 ve 7 olan kurslar da burada devam ediyor.
5 ve 7. Evet. Evet.
Bunlar da iğneli işlem yapabilmeleri için gerekli olan kurslar. Daha öncesinde günlük kurslarla bunları yapabiliyorlardı, öyle mi?
Kesinlikle bir günlük kurslarla botoks dolgu yapıyorlardı. Aslında sonuçları hüsranla biten çok tanıdıklarımız var. İşte bunların önlemini almak için belediye artık ya da hükümet bu işe el attı. Kesinlikle kısa bir zaman sonra artık bunlar yapılmayacak. Dolayısıyla böyle bir işlemi, yani böyle bir işlemde level 5'i 7'yi aldıktan sonra dediğim gibi tam böyle kapsamlı bir diplomaya sahip olacaklar. Üniversite denkliğinde olmuş olacak. Hiçbir şekilde sorun yaşamadan bu iğneli işlemlerini yapacaklar o zaman.
Yani buradan şunun duyurusunu yapabilmemiz gerekiyor aslında.
Güzellik uzmanları günlük kurslarla bugüne kadar botoks gibi iğneli işlem yapan güzellik uzmanlarının bu sertifikayı almaları gerekiyor sanıyorum.
Kesinlikle. Çünkü yarın bir gün CPD dediğimiz, günlük kursları dediğimiz onlar artık yürürlükten kalkacak. O zaman da hükümet bunlara bir şans vermiş olacak. Diyor ki siz CPD'yi aldınız, bu kadar emek verdiniz, para verdiniz. Sizi hani burada tamamen yok etmek istemiyoruz. Size bu imkanı veriyoruz. Bir sene size süre vereceğiz. Bir sene içerisinde diğer diplomalarınızı almak zorundasınız. Diğer diplomaları aldıktan sonra CPD artık kullanılmayacaklar. Ama bu zaman zarfında diyelim ki işte bize öğrencilerimiz kaydoldu. Biz onlara günlük kursluyuz, CPD dediğimiz kursu veriyoruz ve eğitimini de veriyoruz. Ta ki bu kurs bitene kadar. Bu kurs bittikten sonra işte kendi aralarında yine clientlarına yapamayacaklar, hastalarına yapamayacaklar. Ama dolayısıyla işte uygulamaları, praktisleri yapmak için şanslar verilecek. Ondan sonraki diyor ki siz bunu bitirdikten sonra Qualifa'nın level 5'inden 7'sini aldıktan sonra yolunuz açılacak. Zaten son noktada 7.
Öyle mi?
Evet.
Efendim güzellik eğitiminde durumlar bu şekilde. Siz tabii ki yeni bir meslek sahibi olmak istiyorsanız yine bu kurslardan yararlanarak sıfırdan kendinizi eğitebilirsiniz. Sonrasında halihazırda bu işlemi yapmak isteyen güzellik uzmanları da mutlaka bu sertifikaları almaları gerekiyor diye uyarımızı yapalım. Şimdi tabii ki burada sadece güzellik anlamında kurslar değil, onun dışında kuaförlük kursları da devam ediyor. Önümüzdeki hafta onlarla alakalı da detaylı bilgiler vereceğiz. Tabii ki sadece kurslarda değil, aynı zamanda berberlik ve tabii güzellik işlemleri de yapılıyor burada.
Kesinlikle. Bizim eğitmenliklerde ilk önce onu söyleyeyim. Level 2, 3, 4 beauty üzerine veriyoruz. 2, 3 kuaförlük üzerine veriyoruz. 2'yi de berberlik üzerine veriyoruz. Bu eğitmenliklerde bunları veriyoruz. Ekstradan da 5 ve 7 Qualifa'nınkini veriyoruz. O da dediğim gibi üniversite denkliğinde bir diploma. Aynı zamanda biz kliniğiz. 3 tane branşımız var biliyorsunuz. Her bir branşta aynı işlemler yapılıyor. Mesela örnek olarak neler yapıyoruz? Botoks dolgu yapma yetkisi bende de var. Ona bakarsanız ama ben bir doktorla çalışmayı tercih ediyorum. Çünkü bir günlük kurslar gerçekten zor bir işlem. İnsanlara yapılan bir yanlış bir işlemdir. Dolayısıyla biz botokstu, dolguydu ya da işte iğneli işlemlerimizde doktorumuzu çağırıyoruz. Doktorumuz geliyor, günlerimiz belli. Doktorumuz geliyor, onları yapıp öyle gitmiş oluyor. Burada da benim duyurum, herkes lütfen bir günlük kursları aldığı zaman lütfen çok önemli, kendi kliniklerine mal olacak şekilde sorunlar yaşayabilirler. Onun için eğitimlerini düzgün alsınlar. Herkes eğitimini aldıktan sonra tabii ki herkes yapsın. Çok da güzel bir şey. En azından güvenlik bir yere gittiğinde ben bu yere güveniyorum deyip de gidip bu iğneli işlemleri yaptırmaları gerekiyor.
Şimdi yaz dönüşü özellikle lazer işlemlerinde herhalde bir durgunluk var değil mi?
Evet.
Herkes yandı, tenli bir şekilde geldi.
Evet. Bir ay sonra lazere zaten başlıyoruz hemen yanık tenden bir ay sonrası. Dolayısıyla insanların yüzünde çok lekelenmeler olmuş. Onların işlemlerine başladık. Şu anda bizim çok yoğun bir şekilde lazer ve yüzdeki lekelerle ilgili randevular oluşturmaya başladılar.
Türkiye tatile gittikleri zaman ya da başka bir yere tatile gittikleri zaman maalesef herkes geldiğinde ciltlerinde maalesef hep güneş lekeleri oluyor. Bir sürü sıkıntı yaşıyorlar.
O zaman şöyle söylüyoruz. Estel World'un 3 ayrı şubesine uğrayabilirsiniz. Şu an içinde bulunduğumuz eğitimlerin yapıldığı yer Pondursent, aynı zamanda Stoke Newington, bir de Orpington.
Evet.
Orpington en yeni şube. O nasıl gidiyor?
İyi, fena değil.
Öyle mi? <laughs> Süper. Kolaylıklar diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim.